Sevgili Boğa ve yükselen Boğa burçları iki bin yirmi bire hazır mısınız bakalım arkadaşlar? Biliyorum ki iki bin yirmi sizler için de böyle çok koşturmalı, zor, stresli, engellerle dolu, pandemiydi, salgınıydı, hani o suydu, bu suydu, yani işler böyle çok böyle istediğiniz gibi gitmemiş olabilir gerçekten de. Zor bir iki bin yirmi geçirdik hepimiz gibi. Ee, ama merak etmeyin, iki bin yirmi bir belki de bu kadar yorucu geçmeyecek sizin için. Şimdi biraz iki bin yirmi birden bahsedeceğim sizlere. İşte buradan bahsederken önemli işte bu Satürn-Uranüs kareleri var, bundan bahsedeceğim. Ee, sizlerin burcunda gerçekleşecek olan yeni ay dolunaylardan bahsedeceğim. iki bin yirmi bir yılında meydana gelecek olan tutulmalardan bahsedeceğim. Ee, önemli gezegen geçişleri varsa biraz bunlardan bahsedip iki bin yirmi bire şöyle bir projekte edeceğiz birlikte. Bakacağız. Ondan sonra, e, iki bin yirmi bire girdiğimiz vakit elimizde bu ajanda ile birlikte daha rahat geçireceğimizi umut ediyorum. Şimdi yedi Ocak'ta hemen yıl başlar başlamaz yedi Ocak'ta, e, hareketi, e, geçmeyi sembolize eden Mars artık, e, burcunuza geçiş yapıyor ve dört Mart'a kadar da burcunuza geçiş yapacak, e, Mars arkadaşlar. Ve bu da aslında üzerinizdeki ölü toprağı adeta üzerinizden kaldıracak. E, istek ve arzularınıza ulaşmak için çok hızlı harekete geçmeye başlayacaksınız. Enerjiniz böyle tavan yapmaya başlayacak. Motivasyonunuz böyle çok böyle güçlü olmaya başlayacak dört Mart'a kadar. E, fakat biraz böyle hırslı bir parça sinir katsayısı artabilir. E, biraz aceleci ve sabırsız davranabilirsiniz. E, böyle anlamsız kavgalara, tartışmalara, gerginliklere, ilişkilerde, özellikle ikili ilişkilerde birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. E, dört Mart'a kadar, yedi Ocak'la dört Mart arası özellikle kazalara biraz açık olabilirsiniz. Kesikler, çarpmalar, düşmeler Mars etkisinden dolayı. E, ateşle mesela çok fazla oynamamanızı tavsiye ederim sizlere. E, ama dediğim gibi motivasyonunuz çok güçlü, tuttuğunuzu koparacaksınız. İstediğiniz her şeyi rahatlıkla elde edebileceksiniz. Şubat ayında ise e, Satürn ve Uranüs arasında bir etkileşim olacak. Fakat bu etkileşimi sadece Şubat'ta almayacaksınız. Yani Satürn ve Uranüs arasındaki etkileşim iki bin yirmi bir senesi boyunca üç defa yaşanacak ve aslında hani etki süresine baktığınız vakit bütün bir yıla yayılacak arkadaşlar. O yüzden bu etki Şubat'ta başlayacak ama siz bunu böyle eni konu gayet böyle babalar gibi sene sonuna kadar bu etkiyle hareket edeceksiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ne olacak peki? Şimdi Satürn-Uranüs etkileşimi nedir? Eski alışkanlıklar, eski düzenlerin yerine yeni yapılar ve yeni yöntemlerin gelmesi demektir aslında. E bunun yanı sıra bu süreçte özellikle değişime direnmek yerine ki, ki siz boğasınız, değişime direnmeyi çok iyi bilirsiniz ama bu sene yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ee, birazcık daha size gelen yenilikleri kabul etmeniz gerekiyor. Uranüs özellikle burcunuza seyahat ediyor. Yok, yaklaşık bir buçuk senedir. Hayata bakış açısını açınız, yaşam şekliniz, standartlarınız, yaşadığınız yer, fiziksel koşullarınızda radikal ve çok büyük değişikliklere gideceksiniz arkadaşlar. Uranüs hayatınızdaki birçok şeyi böyle Aydınlata aydınlata böyle e, iki bin yirmi biri ondan sonra önünüze serecek sizlerin. Cesaret, yenilik, bağımsızlık, özgürlük, ondan sonra duygularını çok güçlü bir şekilde yaşayacağınız bir iki bin yirmi bir senesi sizleri bekliyor. Daha pervasız, daha gözü pek, daha atılgan, daha dışa dönük, daha tuttuğunu koparan bir halde olacaksınız. Ve hayatınızda özellikle çok büyük ve köklü değişim, değişikliklere hazır olun. Ama Uranüs de size kariyerden böyle çat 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 yapacak açıları. Ee, bu da diyor ki aslında kariyer konusunda özellikle devrimlere hazır olun. Kariyer konusunda büyük değişimlere hazır olun. Kariyerle ilgili konularda evet sorumluluklarınız en nihayetinde artacak. Satürn buradan yapacak açıyı. Ee, ama bilin ki belki de bu sene iki bin yirmi bir senesinde kariyerinizde çok büyük yepyeni bir yapılanmaya doğru gidebilirsiniz. Ee, yeni bir iş kurabilirsiniz. Yeni bir sektöre adım atabilirsiniz. Hayatınızda büyük bir yenilik yapabilirsiniz arkadaşlar. İş yükleri evet belki biraz ağır gelebilir. Evet belki çok böyle her şeyde beğenmeyen yöneticilerle çalışmak durumunda belki kalabilirsiniz ama hiç önemli değil. En nihayetinde hayatınızda böyle o kadar büyük bir değişime gideceksiniz ki iş ve kariyerinizle ilgili konularda dediğim gibi bu değişimlere adapte olmak en önemlisi. on dört Nisan'da ise aşkı, mutluluğu, sevgiyi sembolize eden Venüs artık burcunuza geçiş yapıyor. on dört Nisan'la dokuz Mayıs arası Venüs burcunuza seyahat edecek arkadaşlar. Hayatın zevk veren, keyif veren, mutluluk veren yanlarıyla daha fazla haşır neşir olacaksınız. Fiziksel anlamda değişiklikler yapmak, saç kestirmek, fizik, işte imajınızı değiştirmek, yeni kıyafetler almak için güzel bir dönem olacak sizler için. Venüs özellikle burcunuza seyahat ettiği dönemlerde, yani bu on dört Nisan'la dokuz Mayıs arası, diyelim ki bir ortama girdiniz, şak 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 böyle herkes sizi fark eder. Derler ki aa ne kadar güzel bir kadın, wow ne seksi bir erkek. Hani böyle bir imaj verirsiniz dışarıya karşı. Güzel bir zaman olacak. Aşkı hayatınıza daha kolay çekeceksiniz bu tarihler arasında arkadaşlar. Ve on dokuz Nisan'da da bu arada Güneş tekrar Boğa burcuna geçiş yapacak. Ve artık böyle bütün kimliğiniz, yetenekleriniz, yapmak istediğiniz neler varsa bunlar şıkır şıkır böyle parlamaya başlayacak hayatınızda. Adeta yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz kendinizi Güneş'in burcunuza geçmesiyle birlikte. İşle ilgili konularda oldukça destekleyici olacak on dokuz yirmi Nisan takip eden bir aylık süreçte. Ee, ve güçlü kişilerden böyle çok böyle güzel, çok güçlü destekler alacağınız bir süreç olacak sizler için. Ve aynı şekilde on dokuz Nisan'da Merkür de Boğa burcuna geçiş yapıyor. Merkür ifadeyle alakalı, konuşmakla alakalı, yazılı anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili, eğitimlerle ilgilidir. on dokuz Nisan ile dört Mayıs arası anlaşmalar yapmak, sözleşmeler imzalamak, eğitimlere başlamak, seyahatler organize etmek, kendinizi doğru ifade etmek, iletişimle ilgili konularda önemli adımlar atmak için de oldukça böyle doğru ve güzel bir zaman içerisinde olacaksınız. Kendinize yeni iletişim aletleri belki satın alabilir. Cep telefonu, yeni nesil teknoloji telefonları, işte, e, araçlar, gereçler alabilirsiniz. yirmi yedi Nisan'da ise yedi derece Akrep Burcu'nda Uranüs etkili bir dolunay meydana gelecek. Bu biraz ilişkileri etkileyecek arkadaşlar. Dolunay ikili ilişkiler ve ortaklıklar alanında meydana gelecek. Yeni ortaklıklar evet olabilir. Yeni ilişkiler sürpriz, ani, şok edici, birden beklenmedik. Hani böyle hiç böyle belki tarzınıza, kafanızdaki kriterlere uymayan birileriyle ilişkilere belki başlayabilirsiniz. yirmi yedi Nisan çevresinde özellikle arkadaşlar. E, ama tabii ki buradaki bir Ay Uranüs etkileşimi olacağını da düşünmek gerekiyor. Yani mevcut ilişkilerinizde özgürlük ihtiyaçlarınız biraz artabilir. İsyankar olabilirsiniz azıcık ya da bu dönem partneriniz veya ortağınız biraz daha fazla isyankar davranabilir. Bu yirmi yedi Nisan civarında özellikle sağlıkla ilgili konularda, kalple ilişkili konularda biraz dikkat edin. Kalbinizi çok fazla yormamaya özen gösterin arkadaşlar. on bir Mayıs'ta ise yirmi bir derece Boğa burcuna bir yeni ay meydana gelecek. Burcunuzda bir yeni ay meydana geliyor on bir Mayıs'ta. Ee, bu yeni ay zamanı istek ve arzularınızı ortaya koymak ve isteklerin için yeni başlangıçlar yapmak, yeni girişimlerde bulunmak için çok güzel zamanlar içinde olacaksınız arkadaşlar. Ee, özellikle hukuk, eğitim, ticaretle ilişkili konularda ondan sonra oldukça böyle keyifli ve e, güzel zamanlar içerisinde olacaksınız. E, Mayıs önemli. Niçin önemli? Şimdi hem yeni ay var. Hayatınızda yeni bir sayfa açmak, yeni bir başlangıç yapmak, yeniliklere adapte olmak için güzelken on dört Mayıs'ta ise Jüpiter burç değiştirecek. Jüpiter on dört Mayıs'a kadar Kova'da seyahat edecek. Bu da aslında on dört Mayıs'a kadar Jüpiter bolluk, bereket, şans ve talihle ilişkilidir. Kova'da yani Boğa'nın haritasında onuncu ev yani kariyeri gösterdiği için aslında on dört Mayıs'a kadar işle ilişkili konularda her ne kadar Satürn'ün getirmiş olduğu sorumluluk ve disiplinle uğraşacak olsanız da Jüpiter size fırsatları ve şansları aynı alanda iş ve kariyer ve statüyle ilgili konularda sizlere sunacaktır. Ama on dört Mayıs'ta kısa bir süreliğine yani yirmi sekiz Temmuz'a kadar yani on dört Mayıs'ta yirmi sekiz Temmuz'a kadar Jüpiter e, Balık burcuna geçiş yapacak arkadaşlar. Önemli. Ee, özellikle fırsatlar, çünkü Jüpiter fırsat demek, Balık burcuna geçmesiyle birlikte e, daha fazla böyle dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal çevre, dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan çok büyük destekler göreceğiniz bir süreç olacak. Atıyorum derneklerde girebilirsiniz, dernekler çok aktif çalışabilirsiniz. E, iş hayatından kazandığınız paralar artabilir, ödüller alabilirsiniz. Böyle yirmi sekiz Temmuz'a kadar bu Jüpiter balık seyahati sizlere bu alanlarda ondan sonra böyle destekleyici olacak. yirmi altı Mayıs'ta ise beş derece Yay burcunda bir e, ay tutulması meydana geliyor arkadaşlar. Özellikle bu tutulma parayla ilişkili konularınızı sembolize edecek. Daha parayı ilgilendiren bir alanda meydana geliyor. E, finansal durumunuz, harcamalarınız, primler, nafaka, burs, miras gibi konular ön planda olacak. Bu konularla ilgili çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu tutulmada biraz Jüpiter'in sert bir açısı olacak Balık burcundan özellikle arkadaşlar. Özellikle dostlarınız ve arkadaşlarınızla ilgili konularda, parayla ilgili konularda onları böyle çok ciddi ayırmaya bakın. Kefil olmayın, birileri için kredi çekmeyin.
E, ya da arkadaşlarınızdan istediğiniz duygusal desteği bu tutulma sürecinde yeteri kadar alamayabilirsiniz sadece. Bu tutulmaya özel söylüyorum bunu. on Haziran'da ise on dokuz derece İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu güneş tutulmasının işin içerisinde Merkür olacak arkadaşlar. Finansal konular ön planda olacak sizler için. Bütçenizi belki şöyle bir yeniden değerlendireceksiniz. Gelir gider dengenize bakacaksınız. E, kişisel anlamda birazcık daha belki paranızla ilgili adımlar atacaksınız. Yeni para kazanma koşulları, yeni müşteriler, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler belki ya da işinizi yaparken kullandığınız teknolojiyi birazcık daha geliştirmek ya da update etmek, güncelleme ihtiyacınız belki e, olabilir bu tutulmayla birlikte. Tutulma Merküryen bir tutulma olduğundan dolayı parasal konularda özellikle önemli anlaşmalar yapabilirsiniz. Ticarete atılmakla ilgili projeler ve fikirler gündeme elbette ki gelebilir. Ve yedi Eylül'de on dört derece Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. Bu Başak Burcu'ndaki yeni ay sizin aşkı ilgilendiren alanda meydana gelecek. yedi Eylül zamanı aşk için gökyüzü yine oldukça böyle uygun görünüyor. Ee, yine aynı şekilde sadece yedi Eylül civarında gerçekleşecek olan yeni ay değil, tabii ki burada yatırımlar da yapabilirsiniz yedi Eylül civarı arkadaşlar. on Eylül'de ise Venüs de Akrep Burcu'na geçiş yapacak ve yedi Ekim'e kadar bu burçta seyahat edecek Venüs. Ee, Venüs haritanızı evlilik ve ilişkiler alanında seyahat edeceği için aslında baktığımız vakit yedi Eylül ile yedi Ekim arası hani biraz bu bir aylık süreç yine aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili konularda sizler için böyle destekleyici olacak. Siz biraz bu dönemde daha böyle aşkın peşinde koşacakmışsınız gibi duruyor. on dokuz Kasım'da ise yirmi yedi derece Boğa burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Bakın bu önemli. Niye önemli? Çünkü yaklaşık yedi senedir tutulmalar sizin burcunuzda olmuyordu. Şimdi on dokuz Kasım'da ilk defa yedi sene sonra ilk defa bir tutulma karşılayacaksınız. Ve Kasım itibariyle takip eden on sekiz aylık süreçte iki bin yirmi bir Kasım itibariyle takip eden on sekiz aylık süreçte artık Güneş ve Ay tutulmaları e, Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek. O yüzden sizin için önemli bu ilk tutulma olacak. yirmi yedi derece Boğa burcundaki bir tutulma. Tutulmalar hayatımıza çok büyük ve majör değişiklikleri getirdiği gibi hayatımıza önemli kavşaklardan geçmemize, önemli kararlar vermemize, hayatımıza büyük değişimlere neden olabilir. Bu tutulma özellikle istek varlığınızı ortaya koyacağınız, yeni başlangıçlar yapacağınız, finansal anlamda kazançlarınızı arttırabileceğiniz, kendinize hedef koyacağınız ve bu hedefler için harekete geçeceğiniz önemli. Özellikle hukuk, eğitim, ticaret, yurt dışı ve yabancılarla ilgili konularda e, birazcık daha dikkatli hareket etmeniz gerekiyor bu tutulma içerisinde. Özellikle evrak, evrak kayıpları, evrakla ilgili hatalar vesaire özellikle resmi kanallardaki işlerinizi bir parça uzatabilir arkadaşlar. Bu bir yenilenme ve yapılanma süreci olacak. Hayatınız aslında bakarsınız iki bin yirmi bir Kasım ve takip eden on sekiz aylık süreçte o kadar çok değişecek ki inanamazsınız.
Yani önce bu sene kariyerle başlıyor bu değişim. Sene sonu itibariyle birazcık daha ilişkiler, ortaklıklar ve e, medeni durumumuzla ilgili olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Ve dört Aralık'ta on iki derece Yay burcunda Merkür'ün etkili olmuş olduğu bir güneş tutulması meydana geliyor arkadaşlar. Tutulma tabii ki yine biraz böyle para ve finanslı ama bu para birazcık daha yine borç, harç, kredi, nafaka, prim, burs, mirasla ilişkili konuları ya da sponsorlukları ilgilendiren alanda meydana gelecek. Ve yine Merküryen bir tutulma olacak. Merkür olduğu için işin içerisinde bu konularda anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar yine çok böyle söz konusu olabilir. Fikir alışverişleri yapmanız gerekebilir. Önemli fikir alışverişleri bu tutulmayla birlikte. Ee, tabii Merkür Akrep, düzeltiyorum, Merkür Yay'da çok keyifli bir pozisyonda değildir. Çünkü aklı bir karış havadadır. Ee, biraz böyle odaklanamayabilir, hesap hataları yapabilir. Özellikle dört Aralık civarı parasal konularda dikkatli adım atmalı, dikkatli imzalar atmalı, kandırılmamalı e, ya da hesap hataları yapmamalı, hızlı düşünmemeli ve dürtüsel karar vermemekte aslında birazcık fayda var. Ve yirmi dokuz Aralık'ta ise yılı sonlandırırken Jüpiter artık eni konu tam anlamıyla Balık burcuna geçiyor ve tam yirmi Aralık iki bin yirmi ikiye kadar Jüpiter Balık burcunda seyahat edecek. Yani bu zamana kadar Jüpiter şans ve fırsatlarla ilgili arkadaşlar. Ee, böyle olduğu için de e, fırsatlar size arkadaşlarınız, dostlarınız, iş hayatından kazandığınız gelirler, e, kazı hayattan kazanacağınız ödüller, toplumsal alanda yaptığınız işlerle görünür olacaksınız ve bu alanlardan çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Arkadaşlarınızla beraber belki de iş projeleri üreteceksiniz. Arkadaşlarınızla birlikte para kazanabileceğiniz projelere gireceksiniz. Sosyal çevrenizle birlikte, çok sevdiğiniz arkadaşlarınızla birlikte eğitimlere katılabilirsiniz. Bu dönem özellikle yirmi dokuz Aralık'tan sonra arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan gani gani çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar sizler için. Harika, keyifli, mutlu, şen kahkahalar atacağınız, sağlığınızın hiç bozulmayacağı, ağzınızın tadınızın bir gün bile eksilmeyeceği, sürekli artarak devam eden bir keyifle iki bin yirmi senesi dilerim sizlere arkadaşlar. Çok öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize çok.